Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi ve nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu na'uzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah rabbi vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugünkü ders konumuz bid'at ve bid'at ehline karşı bizim tutumumuz ne olmalıdır? Bid'atlara bizim bakışımız ne olmalıdır? Kim olursa olsun bid'at çıkaran, İslam'ı istismar eden, İslam'ı kendi dünyevi çıkarlarına, politik düşüncelerine, cemaatsel veya grupsal veya guruhsal menfaatleri için kullanmaya çalışan insanlara karşı Müslümanların, müminlerin, muvahhidlerin tutumu ne olmalıdır? Biraz onun üzerine duracağız çünkü gerçekten biz ahir zamandayız. Bid'atların, hurafelerin kol gezdiği, insanların dini tahrif ettiğini, hevalarına dini kurban ettikleri bir dönemde yaşıyoruz. Ondan dolayı kardeşlerim, yani mecbur olarak bazen dönemsel olarak bazı meseleleri ve mevzu' ve mevdu'ları işleme ihtiyacı duyuyoruz. Bunları bir ele alıyoruz. En azından kardeşlerimize bir nasihat etmek istiyoruz. Her ne kadar bizim videolarımız engellense de bazı troll grupları tarafından, ekolojik şeytanlar tarafından sürekli videolarımız veya kanallarımız şikayet ve saldırı altında olsa bile biz imkanımız dahilinde bu davamızı, bu mücadelemizi vermeye devam edeceğiz. Çünkü amacımız ve gayemiz Kur'an'a, sünnete hizmet etmek, bütün bid'i grup ve gruplar kim olursa olsun onlara karşı mümin olarak, muvahhid olarak, yani onlara karşı dilimizi, tabiri caizse dilimiz ile onlara karşı mücadeleyi asla terk etmeyeceğiz, bırakmayacağız. Çünkü gerçekten insanların bir yerden sonra Allah'ın şeriatını menfaat ve egolarına ve kendi menfi çıkarlarına göre değiştirmeye çalıştıklarını, evhem-i şer üzerinden, işte şer'iye, edliye şer'iye üzerinden, onun bunun üzerinden İslam'ın bazı hassasiyetlerini çiğnediklerini, ayakları altına aldıklarını biz teker teker işledik. Hatta Allahu Teala, yani bid'atçı gruplar ve gruplar hakkında Allahu Teala dinini nefislerine göre tahrif edip sonra Allah'a din dayatanlara da Rabbül Alemin'in şu ihtarı ve uyarısı Hucurat 16'da geçiyor. Allahu Teala şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Kul etuallimunallaha bidinikum vallahu ya'lemu ma fi's semavati ve ma fil ardi vallahu bikulli şeyin alim. Allahu Teala ey Muhammed de ki, kime de? Allahu Teala'nın dinini kendi nefislerine göre evren, çeviren, sonra da bunu Allah'ın diniymiş gibi insanlara satmaya kalkan çalışanlara de ki, Kul etuallimunallaha bidinikum. Siz Allahu Teala'ya dininizi mi öğretiyorsunuz? Yani Allahu Teala'nın dini vahisi değil de kendi nefsinizin ve egonuzun neticesinde uydurduğunuz bid'atları, batıl olan düşünceleri, görüşleri sanki Allah'ın diniymiş gibi insanlara mı satıyorsunuz?
Oysa Allah göklerde ve yerde olan her şeyi istisnasız bilir. Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Yani Allahu Teala'ya kimsenin din satamayacağını, Allahu Teala'ya kimsenin bid'atları onun diniymiş gibi gösterip nefis ve egoları neticesinde Allahu Teala'ya dini satamayacaklarını ve insanları aldatıp Allahu Teala'nın dinini tahrif etmelerinin söz konusu olmadığını, olmayacağını, ta kıyamete kadar Allahu Teala Mehdi Aleyhisselam'ı gönderip yeryüzüne şer'i hakimiyeti sağlayıp İsa Aleyhisselam'ı onu pekiştirinceye kadar yeryüzündeki bütün bid'atçıları, sahte Mehdileri, sahte cemaatleri, uydurukçuları, nefislerini ve egolarını kendilerine birer tağut kılanlara da dahil olmak üzere hepsine aslında kinayeli bir uyarı ve aynı keza da Allahu Teala'nın gerçek kullarının, muvahhid ve mümin kullarının da hiçbir kimsenin oyuncağı olmadığını, olamayacağını, çünkü ayet-i kerimede açık ve net Hucurat 16. ayet-i kerimede Allahu Teala'ya birilerinin dinini pazarladığını, sümme aşa Allahu Teala'ya din öğretmeye çalışan bir takım cahil grupların var olduğunu ve var olacağını bugünkü şartlarda da göz önüne getirecek olursak işte bu gruplar genelde bid'atçı olanlar, Hz. Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın getirdiği şer'i prosedüre uymayıp yeri gelince Allah'ın şeriatı onlara ağır gelince Allah'ın emrettiği mücadele, mücahede veya direniş, kıyam vasıfları onlara ağır gelince yavaş yavaş kıvıran, erkeklik taslayamayan, yüreği dökülen, izzetini yitirenlerin artık yavaş yavaş Kur'an'dan ve sünnetten vazgeçerek dini de kendileriyle beraber evirerek kendi arzu ve egolarına göre kendilerince yollar çizmeye çalıştıklarını, tabiri caizse sünneti terk edenleri zamanla bid'at çukurlarında hakkı aradıklarını açık ve net olarak biliyoruz ve görüyoruz. Sonuçta yaşıyoruz da. Çünkü sonuçta bulunduğumuz bu coğrafya bence Türkiye bid'at çukurudur. Bid'atların en çok üretildiği, türetildiği, aynen mikroplar gibi üretildiği, kirli ortamların olduğu bir dönemdeyiz ve bir ülkedeyiz. Onun için başka bir ayet-i kerimede Nahl 74'te de Allahu Teala aynı şekilde gene ihtar ediyor. فَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ اَمْسَالَ اِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ اَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Diyor ki Allah'a örnekler vermeye kalkmayın. Allah bilir, siz bilemezsiniz. Demek ki birileri mesela öyle ya, biz mesela oy, demokrasi, Allahu Teala'nın dini dışındaki ideolojilere batıl olan, İslam olmayan küfür ideolojilerini ele aldığımız zaman birileri diyor ki ya hocam diyorlar evhem-i şer diye bir kaide vardır. Alimler böyle böyle diyor ama o evhem-i şerle alakalı inen kaideler genelde musibet ve belalar, sıkıntılar veya küfrün insanlara dayattırdığı zulüm ve zorbalıklar ve öldürme, işkence, malının gaspı vesaire gibi meselelerde evhem-i şer'i alıyorlar. Bugün küfür ile İslam arasında sınır kabul edilen itikadi mesele, menheç meselelerine kadar indirip bu sefer ümmeti ve Müslümanları küfrün çarklarına entegre edip onları şeriattan, Kur'an'dan, sünnetten vazgeçirip var olan batıl ideoloji sanki İslam'mış gibi göstererek, onlara dinmiş gibi göstererek onları aldatan belamlar, onları aldatan guruhlar, camialar, yalancılar, münafıklar, korkakların artık kendilerince evrilip çevirdiği bir tabiri caizse bir sisteme dönüyor. Onun için Allahu Teala Nahl 74'te فَلَا تَضْرِبُوا لِلّٰهِ اَمْسَالَهُ اِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ وَاَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Allah'a örnek vermeye kalkmayınız. Yani sümme aşa Allahu Teala'ya akıl vermeye kalkmayın. Allah'ın indirdiği vahiy neyse odur. İndirdiği sünnet neyse odur. Sünnetullah'ın gereği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir İslami mücadele vermişse odur. İşte yok efendim şartlar değişti. Sen 1990'larda, 80'lerde, 70'lerde işte bundan 500 yıl önce, 1450 sene önceki İslam'ı yaşayamazsın. İmkanlar, şartlar, durumlar, çağlar, zamanlar, günler, haftalar sürekli değişkendir. Biz de bu kalemun gibi renkten renge gireceğiz. Dinimizi tahrif edeceğiz. Aynen Tevrat ve İncil'in veya tabiri caizse Zebur'un nasıl tahrif edildiyse, Zerdeştlik nasıl tahrif edildiyse, Allahu Teala'nın gönderdiği 124 bin peygamberin vahiyleri nasıl tahrif edildiyse bugün bid'atlarla da İslam yok edilmeye çalışılıyor ama ona karşı duranlar da bir şekilde hedefe konuluyor. Hain ilan ediliyorlar, fitneci ilan ediliyorlar, Siyonizmin uşağı ilan ediliyorlar, küfrün uşakları, vatan hainleri, zırt vırt. Ama işin başı var, sonu yok. Sürekli yalana, dolana, bid'ata, hurafa dayanan hiçbir hareketin iflah olma şansı da söz konusu değil. Zaten bunu açık ve net olarak sahabe söylüyor. Bir rivayette Abdullah İbni Abbas Allahu Teala'nın yeryüzünde en buğz ettiği şeyin bid'at olduğunu, din tahrifatı olduğunu, Allah'a din öğretmek olduğunu söylüyor. Ve Beyhaki Sünnet-ül Kübra'da 4. ciltte 316'da şöyle diyor. İnne ebgâdel umuri ilallahi bidâ'u. Allah'ın indinde işlerin en şerlisi, en çirkini din adına ortaya atılmış, çıkarılmış bid'at ve hurafelerdir. Mesela ben size bir şey söyleyeyim kardeşlerim. Bugün Hüdapar, geçmişte Hizbullah, şimdi Hüdapar olmuş ve evrildi. Evrildi ama öyle böyle evrilmedi yani. Bence %100 değişti. Belki %500 değişti. Onların mesela şöyle düşünün. Bir aralar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın kutlu doğum etkinliği diye bir etkinlik düzenlendi. Hatta ben buna çok karşı çıktım. Bununla alakalı yüzlerce video yaptım. Dedim ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem istismarı mı yoksa peygamber sevdası mı diye bunu da sordum. Ve bugün bakın biz seçim sürecine girmişiz. Hakla batıl gibi gösterilen batılın batılla olan mücadelesini, menfaatçilerin menfaatçilerle olan mücadelesini, para, koltuk sevdası, koltuk makam kazanma savaşlarını sanki Allahu Teala'nın dininden bir cüzmüş gibi 1992'lerde, daha doğrusu 1993-94'lerde yani FETÖ'cü grubun, bu mürciye yapının işte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunu kalkıp da Hristiyan takvimine Nisan ayına sabitleyip, çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam dediler ki Resulullah 20 Nisan'da doğmuş, o da meçhuldür. Çünkü Muhammed Hamidullah'ın Peygamber aleyhissalatü vesselam'la alakalı, onun miladi doğumuyla alakalı çok çelişkili bilgiler olduğunu, aslında kesin olarak bilinmediğini, Nisan kesin olmadığını açık ve net olarak söylüyor. O da çok alim, muhterem bir insan ve gerçekten de alanında en iyilerden biri. Astronomik bütün hesapları, bütün takvim hesaplarını ortaya koyuyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam doğduğu zaman ile bugün arasında neredeyse yani 3, 4, 5, 6 aylık bir sapma oynamanın olduğunu söylüyor. Ki biz de biliyoruz ki Hristiyan takviminde artık yıl olayı vardır. 50-60 sene, 70 senede bir, 1,5 gün, 2 güne yakın bir fazlalık ortaya çıkıyor. Bunu da atmak zorundalar. Bunu da 1400 yıla vurdunuz mu neredeyse 2-3 aylık bir sapmadan bahsediliyor. O da diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kesinlikle Nisan ayında doğmamıştır. Onun o dönemde olduğuna dair kesin bir görüş yok. Sadece bu işte astronomik hesaplarla buna tekabül etmiş dediler. Ama bakıyoruz ki o FETÖ'cü grup, o mürciye grup ne yaptı? Kalktılar dediler ki ya biz hem Resulullah'ın doğumunu kutlayalım hem de o muhterem efendinin de doğum gününü kutlayalım. Sonra kalktılar 20-27 Nisan kutlu doğum haftası yaptılar. Bunu Diyanet'e de yaptırdılar. Sonuçta güçlüydüler. Diyanet içerisinde organize bir yapıları var. Zaten mahkeme kayıtlarına da bunlar yansıdı yani. Adamlar dediler ki evet bizim amacımız Resulullah Aleyhisselatü Vesselam doğumu değil, Fethullah Gülen Hoca Efendi'nin doğumunu kutlattırmak. Kime? Bütün Türkiye halkına ve bunu başlattılar. Sonuçta hükümetle araları bozuldu. 15 Temmuz bilmem neler oldu vesaire. Devlet bunu yasakladı. Ama çok garip bir şey. Tek bir cemaat bunu terk etmedi. O da Hudapar. Hurdapar öyle diyeyim. Onlar terk etmedi. Neden terk etmediler? Çünkü menfaat olarak çok güzel kazanımlar elde ediyorlardı. Örgütsel propagandalarını yapıyorlardı. Enformasyonlarını yapıyorlardı. Resulullah'ı kullanıyorlardı. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı istismar ediyorlardı. İşlerine geliyordu. Bütün cemaatlere Nisan ayında kutlu doğum yasaklandı. Diyanet prosedürünü değiştirdi. Dedi ki ya biz Fethullah Gülen'in 40 sene doğumunu kutlamışız. Biz ne yapıyoruz dediler. Kalktılar gene Rabi'ül Evvel'e bağladılar. Artık Rabi'ül Evvel'de Mevlud-u Nebi olarak kutlanmaya başlandı. Ama bakın biz şu anda seçim sürecindeyiz ve 30 Nisan'da Diyarbakır'da bu mübarekler kutlu doğum etkinliği yapacak. Peki bu kutlu doğum etkinliğinde amaç gaye nedir? Amaç ve gaye Kürt halkını götürüp orada Peygamber aleyhissalatü vesselam adı üzerine toplayıp sonra onları demokrasi oy kullanmaları için teşvik etmektir. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı geçmişte kermeslere kurban edenler şimdi demokrasiye kurban etmeye çalışıyorlar. Sonra çok büyük bir ibadet ve taatmış gibi insanlara ne yapıyorlar? Abartıyorlar. İşte 30 Nisan'da Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme olan sevgimizi, imanımızı, aşkımızı, bağlılığımızı 30 Nisan'da kutlayacağız. Mübarekler, Resulullah sizin deyişinizle 20 Nisan'da doğdu. Peki 10 gün sonra kimin doğumunu kutluyorsunuz? Niye kutluyorsunuz? Ne alıp veremediğiniz var? Ya tarihte hiç kimseye sormazlar mı? Ben bugün 10 Nisan'da doğsam, kalksam 30 Nisan'da Mayıs'ta doğum günümü kutlasam millet demez mi? Bu nasıl bir görgüsüz bir adamdır ki, nasıl ahmak, ferasetsiz, cahil bir adamdır ki kalkmış doğdu tarihteydi, doğmadı tarihte doğum gününü kutluyor. Ya mübarekler, hicri takvimle miladi takvim arasında 4-5 ay oynuyor ve her sene de 15-11 gün geriye dönüyor.
Ve siz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın doğumunu doğduğu zaman da kutlamıyorsunuz. Çünkü vefatı da aynı ay içerisindedir. Onu kutlamıyorsunuz ama çok garip bir şey kalkmışsınız. FETÖ'nün doğum gününün kutlandığı Nisan ayında Peygamber sevdası adı altında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı demokrasiye, oy kullanmaya, yani tabiri caizse siz küfrün çarklarına düştünüz de Peygamberi niye kullanıyorsunuz? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı bu davaya niye kurban ediyorsunuz? Şu bid'atlarınıza, hurafelerinize neden kurban ediyorsunuz? Ya Allahu Teala geçmişteki milletlerin, kavimlerin, Yahudi ve Hristiyanların, Zerduşların veya şamanistlerin, Brahmaistlerin veya diğer dinleri tahrif edenlerin kendi nefislerinden uydurdukları şeylerle alakalı onları kınıyor diyor. Hadi siz bozdunuz, tahrif ettiniz, farklılaştırdınız. Bari döneklik yapmayın, olanın üstünde durun diyor ve bu şekilde uyarıyor. Biz bakıyoruz ki bugün Müslümanım diyen insanlar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kullanıyorlar. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı nefislerine kurban ediyorlar. Menfaatlerine kurban ediyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i demokrasiye kurban ediyorlar. Demokrasi ki küfrün kendisidir. Şimdi gidecekler, ben hatırlıyorum bazı hoca efendiler işte böyle Kutlu Doğum etkinliğinde kaymakam gelmiş, vali gelmiş. İşte hoş geldin kaymakamım, hoş geldin valim, hoş geldin müftüm, hoş geldin ya Resulallah. Peygamber bu şerefi bize bahşetti geldi diyerek Resulullah'a iftira atıyorlardı. Kınadık. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem doğumunu kutladılar. Kocaman pastalar üzerine Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yazıp sonra Mekke müşrikleri gibi dilim dilim edip yediler. Onu da gördük. Ama Allah rızası için ya Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi gönderildiği yok etmesi için, yeryüzünden silmesi için gönderildiği o küfür düzenine karşı kalkın da onu da kullanmayın. Onu da onlara kurban etmeyin. Allah'tan korkun. Onun için Allahu Teala Hucurat 16'da diyor: Kul etuallimunallaha bidinikum. Siz Allah'a dininizi mi öğretiyorsunuz? İşte sizin uydurduğunuz bir din budur. Allah bu dini kabul etmiyor ve Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a açık ve net olarak diyor ki onları uyar. Vallahu ya'lemu ma fis semavati vel ardi vallahu bi kulli şeyin alim. Allahu Teala yerde ve gökte olandan haberdardır. Aynı keza Allah her şeyi hakkıyla bilendir. Allah biliyordu ki bir gün birileri bu dini bu nefislerine kurban edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i kermeslere, ondan sonra para kazanmaya, efendim Resulullah'ı kendi menfii çıkarlarına kullanacaklarını biliyordu ki de uyardı. Onun için فَلَا تَضْرِيبُ لِلّٰهِ اَمْسَالَ اِنَّ اللّٰهَ يَعْلَمُ وَاَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Allah'a örnekler mi vermeye, Allahu Teala'nın göndermediği şeyleri sanki dinmiş gibi mi göstermeye çalışıyorsunuz? Allah bilir, siz bilemezsiniz. Onun için inne ebgadel umuri ilallahi bida'u. Allah nezdinde çirkin fiillerin en çirkini, haramdan bile daha çirkin olan bid'a çıkarmaktır. Hatta Süfyan-ı Sevri rahmetullahi aleyh Laika'da 1. ciltte 132. Sayfada, Ebu Nuaym el-Hilye'de 7. ciltte 26 sayfada, Bagevi Sünnet-i Kübra'da Bagavi de 1. ciltte 218'de 16'da şöyle buyurmuş. Demiştir ki El bid'atu ahabbu ilel iblisi minel ma'siyati. El ma'siyatu yutabu minha vel bid'atu la yutabu minha diyor. Bid'at iblise haram işlemekten daha sevimlidir. Şeytana bak, bid'at çıkarmak, dini tahrif etmek, nefsine, egosuna göre Allah'ın şeriatıyla oynamak şeytana günah işlemekten daha sevimlidir. Hatta zina işlemesinden, faiz kullanmasından, kumar oynamasından daha sevimlidir. Neden? Çünkü Müslüman bir insan bu harama düşerse tövbe etmesi söz konusudur. Tövbe eder. Ama bid'at işleyen bunu din sandığı için asla tövbe etme ihtiyacı duymaz. Ya düşünebiliyor musunuz? Mesela ben şahit oldum. Yani bazı melleler, bazı hoca efendiler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam doğum gününü kutladığını söylediler. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendi doğum gününü kutladığına dair tek bir rivayet yok. Çünkü Resulullah pazartesi, perşembe orucu tutuyor. Kalkıp o orucun üzerinden bile Resulullah kendi doğumunu kutluyordu da neden biz kutlamıyoruz deyip Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a iftira atıyorlar. Ama bakın Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Sahih Buhari ve Müslim müttefikun aleyh verdiği, Darimi'de, Sünnesinde, Ebu Ahmed'in Müsned'de, İmam Ahmed bin Hanbel'in Müsned'inde verdiği rivayette Men kezebe aleyye müteammiden felyetebbev mek'adu minen nar. Kim benim adıma yalan uydurursa, benim söylemediğimi benim söylediğim gibi gösterir, benim yapmadığım ben yapmışım gibi gösterirse cehennemde yerini hazırlasın. Neden? Çünkü sünnet vahidir. Allahu Teala ve ma yentiku anil heva in huve illa vahyu yuha diyor. O peygamber nefsinden konuşmaz. Onun konuştuğu her şey vahidir. O Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem asla ve asla kalkıp da Allahu Teala'nın dinini tahrif edecek, dinde olmayanı söyleyecek değil. Ama Allah rızası için siz de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı kendi dünyevi görüşlerinize, cemaatsel çıkarlarınıza kurban etmeyin. Buna hiç kimsenin hakkı yok. Bunu hiç kimsenin kullanmaya, istismar etmeye hakkı yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Nisan ayında doğmamıştır. Rabi'ül Evvel 12. gecesi pazartesi günü dünyaya teşrif etmiş ve Resulullah aleyhisselatü vesselam Rabi'ül Evvel'de doğmuştur. Rabi'ül Evvel'de vefat etmiştir. Biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı sahabe kadar sevmiyoruz. Sevmiyoruz. Bu bir gerçek ve hakikat. Tabi'in kadar da sevmiyoruz. Etba'u tabi'in kadar da sevmiyoruz. Biz Hazreti Ömer, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Osman ve İmam Ali kadar biz sevmiyoruz. Aynı keza biz İmam Ebu Hanife, İmam Ahmed, İmam Malik ve İmam Şafii kadar da sevmiyoruz. Onlar ne zaman kalkıp Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yapmadığını, emretmediğini İslam'mış gibi gösterdiler? Asla. Onlar Kur'an'a ve sünnete sadakat ile bağlıydılar. Onlar asla dinde olmayan şeyi konuşmadılar. Dine sadakat ile bağlıydılar. Asla ve asla nefislerine ve egolarına göre hareket etmediler. Ama bugün bakıyorum ki eskiden alimlerin yönetmesi gereken cemaatler cahillerin eline düşmüş. Alimler de çoluk çocuğunun teveccühünü kazanmak için dini tahrif ediyorlar.
Ve yazıklar olsun. Yani bir alime, bir ilim sahibine bunlar yakışır mı? Asla. Onun için ayet-i kerimede, Haşr 7. ayet-i kerimede Allahu Teala وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَاتَّقُوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem size neyi verdiyse onu alın. Size neyi helal kıldıysa onu helal bilin. Size neyi yasakladıysa ondan sakının. Resulullah bizi bid'atlar konusunda uyarmıştır. Kendisine iftira atmamamız konusunda bizi uyarmıştır. Ve aynı keza Allah'tan korkun çünkü Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Çünkü İslam'ı tahrif edenler, Allah'ın dinini nefislerine göre evirenler, çevirenler, Allah'ın hükümlerini ağızlarında geveleyenler Allah'ın azabından başka bir şeyle karşılaşmaz. Bizim görevimiz emri bi maruf nehy anil münker. Biz davetçiyiz. Biz tebliğ ederiz, insanları hakka davet ederiz. İnsanların ne konuştuğu, ne yaptığı bizi hiç ilgilendirmez. Ama şu bir gerçek ve hakikattir. Bir bid'at varsa biz ona karşı durmakla mükellefiz. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kim bir kötülüğü görürse onu eliyle düzeltsin. Buna gücü yetmiyorsa diliyle düzeltsin. Yani mücadele versin. Buna da gücü yetmiyorsa şu kalbinde buğz etsin. Bu da imanın en zayıf halidir diyor. Ve da'aful iman diyor. Zafiyet, imanın zafiyetidir diyor. Onun için biz elbette bid'atlara karşı konuşacağız. Birileri nefsine göre dini tahrif ediyorsa ben susacak değilim. Susuyorsam zilleti kabul ederim. Allahu Teala'ya karşı Rabbimizin emirlerine itaat etmemiş oluruz. Kim olursa olsun, her kim bid'at çıkarırsa onun bid'atı onunla çamurdur, onunla rezilliktir, onunla kepazeliktir. Bu utançla mahşere gidecek ve İslam'ı tahrif edip Allah'ın dinini aslının dışına çıkardıkları için de helak olacaklardır. Çünkü ben bunu açık ve net olarak diyorum. Bana göre demokrasi bir puttur. Ve bu puta da tanzim ve bu puta sevgi olamaz, söz konusu olamaz. Biz Allah'ın şeriatı dışında bir şeriata bağlı değiliz. Biz Kur'an ve sünnet anayasasına bağlıyız. Kur'an ve sünnet anayasası bize neyi söylüyorsa biz onu yaşamakla mükellefiz. O yolda yürümekle mükellefiz. Başka kimin ne yaptığı bizim hiç umurumuzda değil kardeşlerim. Her kim ne yapıyorsa da kendisine yapıyor. Her iyilik yapan da kendisine, kötülük eden de kendisine etmiş olur. Ama ilim sahibi olan, Allah'ın adını ve İslami söylemlerle ortaya çıkıp dini tahrif edenlere gelince onların zararı ve şerri bütün ümmetedir. Onlar en tehlikeli olandır. Bir insan zina yapar, onun zinasıdır. Bir insan faiz yer, onun günahıdır. Bir insan şunu yapar, onundur. Beni hiç alakadar etmez, ağzıma bile almam haramdır. Ben Müslümanın ayıbını konuşamam. Konuşuyorsam ben münafıkım demektir. Çünkü bu bir gerçek ve hakikat. Ama İslam'ı tahrif edenlerin tahrifatına karşı da durmamak, susmak ve hakkı konuşmamak da büyük bir vebadır. Büyük bir masiyet ve mesuliyettir. Onun için başka bir ayet-i kerimede, Ali İmran 31. ayet-i kerimede قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ فَاتَّبِعُونِ. De ki ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, eğer Allah'ı seviyorsanız bana itaat edin, peygambere itaat edin, yaptığını yapın, yapmadığından sakının, kendinizi koruyun. Evet, Yuhbibkumullah ve yaghfir lekum zunubakum Allahu gafurur rahim. O zaman Allah da sizi sever ve günahlarınızı bağışlar. Çünkü Allah bağışlayan ve esirgeyendir diyor ayet-i kerimede. Demek ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem itaat, peygambere tabi olmak, mesela fettebi'uni yani itiba etmek, taklit etmek, örnek, referans kabul etmek yani çok geniş anlamlıdır. Çok geniş anlamlıdır. Yani o kadar önemlidir ki hayatın her alanına Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşantısı, mücadelesi, evliliği, daveti, tebliği, ahlakı, konuşması, uslubu her şey geçerlidir. O zaman Allah sizi affeder diyor. Şarta bağlıyor. Maide 2'de de bid'atlara karşı, din tahrifatçılarına karşı Allahu Teala şöyle buyuruyor. وَلَا تَعَوَّانُوا عَلَى الْاِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَتَقُّوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Günah işlemek, haddi aşı bid'a çıkarmak konusunda yardımlaşmayın. Allah'tan korkun çünkü Allahu Teala'nın azabı, cezalandırması pek korkunçtur. Maide 2. ayet-i kerime. Yani bu da şunu gösteriyor ki Maide 2. ayet-i kerimede bildirildiği üzerine Resulullah Aleyhisselatü Vesselam gerçekten kesinlikle ve kesinlikle kim olursa olsun İslam'ı tahrif edenin büyük bir vebal altına gireceğini gösteriyor. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim kardeşlerim benim. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın helal bildiğini helal, haram bildiğini haram bilmekle mükellefiz. Peygamber adına kim bid'a çıkarıyorsa onun karşısında durmakla mükellefiz. Biz Kur'an'a ve sünnete tabiiz. Allah ve Resulü bir şeye hükmettiyse mümin erkek ve kadınlara semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ettik demekleri gereklidir. Onun haricindeki her şey batıldır, bid'attır. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bunu açık ve net olarak söylemiş. Rabbim bizleri Kur'an ve sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. Allahu Teala bizi cahillerin düştüğü cehaletten korusun, muhafaza etsin. Rabbul Alemin bizi Kur'an ve sünnete ve onun yolunda giden insanlardan eylesin. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ali kulli ashabi kulli ecma'in ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha. Tema salavat. Allahümme salli.